Ben doğuştan spina bifida hastasıyım. Hamilelikte folik asit eksikliğinden kaynaklı omurilik ve omurilikteki sinirler dışarıda doğuyor. Açık açık annemlere bu çocuk ölür demişler. Bir doktor da ötenazi teklif etmiş. Doktor doktor geziliyor. Sırtımda yara varmış işte omuriliğimde. O patlıyor. Beni hemen ameliyata alıyorlar. Doktor anneme şey diyor. Bazı uzuvlarını hissetmeyebilir. Dediği gibi de olmuş. Ben şu an ayaklarımı hissetmiyorum. O yüzden cihaz kullanıyorum. Yeni doğmuş, adım atmayı bilmeyen bir bebek gibi düşünün. Ve daha sonrasında benim tabii ki hayat mücadelem asla bitmedi. Okul müdürü tarafından okuldan istenmediğim oldu. Sınıfım defalarca üst katlara taşındı. Benim çizim yeteneğim var. Moda tasarım okuyacağım dedim. Müdür yardımcısı bana sen makine kullanamazsın dedi. Dikiş makinesi. Onu da kullandım. Moda tasarım da okudum. Mezun da oldum. Eğer umudu biten bir insan varsa beni örnek alsın, beni görsün.